Merhaba arkadaşlar. Granny beş Team Walker oynayacağız. Hadi bakalım başlayalım. Kanalıma abone olmayı, like tutmayı, like atmayı unutmayın. Abone olun. Şimdi Granny ninemizi özledik. Hemen oynayalım dedik. Bunlar ne lan? Neyse. Play'e tıklayalım. Zorluk zor olsun hadi. Valla Slenderman'sız olsun, doğru, daha iyi. Slendrina olunca ibnelik oluyor valla. Dur başlasın. Ha bu arada arkadaşlar şeyden kusura bakmayın, bok gibi sesler çıkıyordu. Ee, neydi adı? Kulaklıktan. Ben de kulaklıksız artık video çekiyorum. Yani her türlü bir ibnelik oluyor, en azından kulaklıksız sesim az mı geliyor bilmiyorum ama. Yani sorun neydi biliyorsunuz mu? Hay amına koyacağım. Her şeyi unutacağım. Ananı sikeyim. Kaç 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 kaç. Ha siktir. Koş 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 şu amına kodumun evladı. Peşimde valla. Oha, bu ara videodan değildir bulanıklık. Oyunda bulanıklık var şu an. Bakın. Hissediyorum. Grafikten mi o acaba? Dedemiz uyandı. Günaydın dede dede dede. Kaç kaç kaç. Sıçar mıçar ağzımıza. Bu ne lan? Halen geliyor ulan. Halen geliyor. Çok iyi kaçtık ama ha. Kanalıma abone olmayı, like tutmayı, like atmayı unutmayın. Şimdi dede geri gelecek yatmaya. Aha, ikisi de burada mı lan? Ne batım günaydın sik diyor nenemiz. Sikten bahsetmeye aşağı başlasın nineciğim. Şimdi bakalım. Burada saklanmıyor, yok. Bir şey olmaz ulan. Ulan kalksana. Tıklıyorum. Kalkılmıyor. Dur. Wow, çok güzel bu özellik. Bu oyundaki özellik çok iyi. Şimdi Granny nenemiz gelecek. Bu nereye anahtarı acaba? Şimdi Granny nenemiz gelecek. Dur, bu ne? Oha! Bakın ne çıktı. Bu nereye acaba?
Dur, nene nereden gelecek acaba? Valla nenemiz kayıp arkadaşlar. Oha. Oha, merdiven çıkıyor lan. Oha. Bu ara nasıl merdiven çıkar ulan o? Garip. Dur, kapa kapa. Kaç kaç kaç. Biz buradan G G kaçar. Oha, bura kaçıncı kat lan? Aman aman, nereye geldik bir anda? Bunu bırak. Bunu alalım. Hadi daha çok işe yarar. Valla hiç bilmiyorum bu oyundan hiç. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Like atın arkadaşlar, sevindirirsiniz beni. Eğlencesine video çekiyorum. Ee, şimdi devam edelim. Zevkli geliyor video çekmek. Sıkılıyoruz. Hayat zaten gidik. Sıkıcı yani. Dur bir dakika, bakın ne yapacağım. Bunu böyle attık ya. Şimdi Granny'yi ittireceğiz. <laughs> Dur bir dakika gelsin. Gülmekten la bu bana kustu. Şimdi Granny'yi ittireceğiz. Gülmekten la bu bana kustu. İzleyin şimdi nasıl ittireceğiz. Granny'nin ağzına sıçacağız. <laughs> Aman aman. Aa, buradan da gelebilir. Ha, buradan geldi. Al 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 al. Eee, ne kadar ittirdik. Gülmekten la bu bana kustu. Kustu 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 kustu. Gördünüz arkadaşlar ne kadar ittirdim, görmedi. Şimdi yine yapacağız, izleyin. Şimdi o oraya gitti. Granny ile uğraşacağız. Çok ittirme challenge yapacağız. Çok garip değil mi arkadaşlar? Uğraştığımız şeye bak ona. Açmak var. Kapamak var. Açık kalsın. Şimdi Bakın izle. Ananı sikeyim. Allah. <laughs> Ya bu ne arkadaşlar? Çok garip. Nasıl olduysa. Şimdi D iki. Şimdi bu amına kodum oyunu kasıyor. Zaten gelişmemişiz. Ne yapacağız? Grafiği düşüreceğiz. Low. Aha düzeldi mi? Düzelmedi mi acaba? Ananın ama nah düzeldi. Yarrak düzeldi. Süper low ne? Daha çok kasıyor. Allah Allah. Ultra ne? Harbi oyunun grafikleri efsane ama low yapalım. Oha oha amına kodum. Bu kadar da şey yapalım demedik. Yok artık daha neler ulan. Ulan sensitivity'yi dur. Şöyle yapalım. Tamam şimdi oldu. Bu ara videodan kasıyor. Yani yani videodan kasıyor arkadaşlar maalesef ki. Nene nene. Şimdi izleyin. Başkana geçeceğiz. Ha, yakalandık vallahi dede bize. Yakalayıverdik vallahi. Yakalayıverdik. Şimdi üçüncü gün bakacağız. Beşinci gün. Şimdi yukarı çıkalım. Granny'yi en başa ittirme challenge yapıyoruz. Challenge. Nerede bu lan? Bu en üst katta mı? Kaç. Geliyor. Aman aman görmesin. Sesi duydu ninemiz geliyor valla. Bu ara abone olmayı, like atmayı unutmayın. Like atın arkadaşlar, sevinirim. Sardina'da bile kasıyor o düşük oyunda. Şimdi kapan atacak değil mi? İzle, izle.
İzle. Yeee, gülmekten la bu bana kızdı. Kızdı kızdı. Amacım Granny'yi ittirmek arkadaşlar. Yanlış anlanmasın. İttirirken keyif komik gülmem geliyor. Gülmekten la bu bana kızıyor ya. Kal ittirdik Granny'yi, hala görmedi bizi ya. Ne garip bir şey ya. Oha, bu da nere lan? Oo, fena saklandık ha. Böyle nah görür bizi. İyi saklanmak da hayırlıdır. Dur böyle geçince bir şey oluyor mu? Ha, aman aman geçmeyelim. Sıcak zaten havalar. Vallahi bunu kapalayayım. Kapanmıyor. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Bir anahtar bulduk ama. Abon ananı avradını. Hassiktir, nasıl buldu bu bizi lan? Dur bari beşinci günde yakalanak, bakalım ne olacak. Bu ara burada ne var? Burada bir şey var. Allah Allah. O da nereye çıkıyor arkadaşlar? Dur şuraya bakmadık. Şuraya bakmadık. Ha doğru. Orada vardı. Bakın halat var. Şura için, şu yer için. Buradan Berke abimize, Gamestürk Berke, Gamestürk Berke abimize selamlar. O ondan öğrenmiştim Granny oyunlarını, sağ olsun. Yani oynamaya ya da sen Rina. Sağ ol Gamestürk abim, Berke abim, sana selamlar buradan. Neyse şimdi korku oyununu bize sevdiren Berke abimiz, ona selamlar, hem de büyük selamlar Berke abimize, Gamestürk abimize büyük selamlar. Neyse şimdi Granny'yi ittirek ve videoyu bitirek. Nerede bu? Heh. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Bakalım sonumuz ne olacak. Ha amına kodum, bir türlü sonumuz gelmedi lan. Dur bakalım sonda ne yapacak bize. Dur vurdu, tamam mı? Merak ettim sonumuz nasıl olacak. Dur sesi böyle bırakalım. Ha, ateşe atıyor bizi ya. Ulan uçurumdan at daha iyi. Ulan ateşe atmak nedir ya? Acımazsız Granny. Neyse arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Dur bakalım sonumuz başka ne olacak? Game over demeyecek mi? Ha dedi.